Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine kenarlarını yeni tığladığım bir yazmam var elimde. Bu yazmamın kenarında sizler için yine güzel bir örnek hazırladım. Örneğime geçmeden önce yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlamamı göstermek istiyorum. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazmanız yeterli. Daha önce istek üzerine tığlama ile ilgili videomu paylaşmıştım. Yazmalarımı her zaman iki zincir çekerek tığlıyorum. Yine bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken kenarda Altın Başak marka 383 numara yeşil ip kullandım. Üzerinde de yazmamla aynı renkte Altın Başak 38 numara pembe kullanacağım. İplerim bu şekildeydi. Tığım da şöyle göstereyim, 22 numara. Ben 22 numara tığ kullanacağım ama dilerseniz 20 veya 21 numara tığ da kullanabilirsiniz. Hemen oyamızın yapımına başlayalım. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Geldik şöyle tığ battının altından İpimi sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir tane zincir çektim. Küçük bir örümcek yapıyorum. Örümceğimiz çok uzun değil. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İki defa tığımın ucuna ipimi doladım. Tığ battıda 1 2 boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yeniden 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümledim. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kirpiğimi düğümlüyorum. Kirpiğimi düğümlerken yaptığım sık iğne birinci sık iğnem. Hemen yanına ikinci, yanına 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne oldu. 8. sık iğnemiz tığ battımızın altında. Çiçek yuvaları arasında bu çimenden 3 tane yapacağım arkadaşlar. Bir kez daha yapalım. Küçük bir örümcek yaparak başlıyorum. İki defa tığımın ucuna ipimi doladım. Tığ battıda 1, 2 boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. 3 kere de. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümledim. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Devamında hemen şuradan 7 tane sık iğne yapacağız. Sık iğnemizi 7'ye tamamlayacağız. Şu anda birinciydi. İkinci, üçüncü, 4, 5, 6, 7, 8. tığ battının altında. Şöyle oluyor ara çimenimiz.
Şimdi çiçek yuvamı yapıyorum arkadaşlar. Yine örümceğimi yapıyorum. Başlarken yaptığımız gibi çok büyük değil örümceğimiz. Sadece tığımın ucuna ipimi 1, 2, 3 defa doluyorum. Tığ battıda da 1, 2, 3 boşluk bıraktım. Dördüncünün altından giriyorum. Şöyle biraz netleşsin. İkişer ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 kere de. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta biraz önce yaptığımız trabzanımızın tepesinden 5 zincirimi tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz tarafına geçtim tekrar. Düz tarafta 5 zincirli yuvadan ipimi sık iğne ile tutturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Geri döndüm. Şöyle oldu. Yeniden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Geri döndüm. Yine 1, 2, 3, 4, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Geri döndüm. 3 tane bu şekilde birazdan çiçeklerimizi oturtacağımız dal yaptık. Şimdi aşağıdaki trabzanıma sık iğne ile devam ediyorum. Birinci sık iğnem, yanına 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sık iğne yaptım. 11. tığ battının altında. Şöyle oldu çiçek yuvası. Yeniden ara çimen yapacağım. 3 tane ara çimen yapıyorum. Bir tane çiçek yuvası yapıyorum. Birini beraber yapalım. Kalanını ben hızlı bir şekilde birazdan yapıp getireceğim size hızlıca. 2 defa doladım örümceğimi yaptıktan sonra tığımın ucuna ipimi 1, 2, 3, 1, 2 tane boş bırakıp tığ battıda üçüncüden giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne yine şöyle yakından göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm, kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm, yine kirpiğimi düğümlüyorum. Devamında bu düğümlediğim kirpiğimi düğümlediğim sık iğnem birinci, yanına 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.'yi de tığ battının altından yapalım. Bu şekilde aralarda 3 tane çimen bırakıp bir tane çiçek yuvası yapıyoruz. Hemen bir tane daha yapayım yanına. Sonra 2 tane yuva üzerinden örneğimizin anlatımını tamamlarız.
Ben oyamın çimenine bir tane daha çiçek yuvası ekledim arkadaşlar. Bu şekilde yapıp yazmamızın kenarını bir tur dolanalım. Şimdi hemen çiçeklerimizin yapımına geçiyoruz. Yazmamla aynı renkte ip kullanacağım çimenlerimi yaparken. İlmeğimi oluşturdum. Şöyle netleştirelim. Hemen geldik. Şöyle birinci halkamızdan ipimi sık iğne ile tutturdum. Üzerine hemen 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri dönüyorum. Kendi yuvasına 5 zincirimi tutturdum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Yine geri döndüm. Kirpiğimi tutturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine kirpiğimi tutturdum. 3 kirpik yaptık. Birinci ve üçüncü kirpiğimizde 5 tane zincir. Ortadaki tek kirpiğimizde de 7 tane zincirimiz var. Sık iğne ile tutturduk. Tekrar yeşil yuvamıza. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Şöyle dolandığımızda tam yetmesi lazım. Benimki şu anda az geldi. 12 idi. 13, 14, 15 yaptım. Örneğimin ters yüzünü dönüyorum. Ters tarafta yaptığım kirpiklerin ön tarafından şöyle yeşil yuvadan ipimi tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Sık iğne ile zincirimin altından ipimi tutturdum. 2 zincir, bir sık iğne. 2 zincir, bir sık iğne, ikinci kirpik. 2 tane zincirimi çektim. Sık iğnemi yaptım. 3. 2 zincir, sık iğnemi yaptım. 4. Yine 2 tane zincirim, sık iğnemi yaptım. 5. 2 zincir, bir sık iğne, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 tane yaptık. Bu şekilde oldu. Bir tane de sık iğnemizi yeşil yuvamızdan yapıyoruz. Şöyle yapmış olduk. Şimdi üstüne 2 zincir çektim. Hemen ikinci dalıma geçtim. Aynı işlemi ikinci dalda tekrarlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, geri döndüm. Kirpiğimi tutturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Geri döndüm. Kirpiğimi tutturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Geri döndüm. Yine kirpiğimi tutturdum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 zincir. Bunu tuttururken farklı yapıyoruz arkadaşlar. Zincirimiz arkada kalıyor. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Şu yaptığımızı yatırdık. Şu arada çektiğimiz iki zincirin önünden geçerek yeşil yuvamızdan tutturduk. Bir tane zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Ve şöyle göstereyim size. Şu aradaki iki zincirim arkada kalıyor. Ön tarafa geçip tutturuyorum. Yine sık iğne ile başladım. 2 zincir bir sık iğne yaparak 17 tane kirpik yapacağım. Hızlı bir şekilde şu ikisini yapayım. Birincide anlattığımın aynısını tekrarlayacağım. Sonra ütüleyip sizinle son halini paylaşacağım. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Örneğimiz bittiğinde böyle oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak her gün paylaşmaya çalıştığım videolarımı kaçırmadan takip edebilirsiniz. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan da takip etmenizi beklerim. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.